Nisan ayı enflasyon rakamı açıklandı yüzde üç olarak.
Nisan ayı enflasyon oranı açıklandı. Tüketici fiyat endeksindeki değişim bir önceki aya göre yüzde üç artış gösterdi.
Türkiye İstatistik Kurumu enflasyon verilerini açıkladı. Nisan ayında yüzde üçlük bir artış oldu. Yıllık bazda bakıldığında ise otuz yedi virgül seksen altı oldu. Kira zammı ise kırk sekiz virgül yetmiş üç olarak gerçekleşti.
İlk dört aylık enflasyon açıklanmış oldu. Önümüzde iki aylık daha enflasyon var. Dolayısıyla altıncı ay enflasyonu Temmuz'da açıklandıktan itibaren de biz emeklilerimizde ve memur ve memur emeklilerimizde, e, ne kadarlık bir maaş artışı olduğunu da orada göreceğiz. Bugün itibariyle yüzde on iki on üç civarında rakam cepte.
S S K ve Bağkur emeklilerinin alacağı zam da şekillendi. Oran yüzde on üç nokta otuz altı oldu. Bundan sonraki süreçte Mayıs ve Haziran ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla zam oranının netleşmesi bekleniyor. Memur maaşlarıyla memur emeklisinin aylıklarına iki bin yirmi beşin ilk altı ayında yüzde altı, ikinci altı ayında yüzde beş zam yapılacak. Enflasyon farkı da zam olarak maaşlara yansıyacak. Memur ve memur emeklilerine dört aylık enflasyon verilerine göre on iki nokta yirmi dokuz zam yapılması öngörülüyor. Nisan ayı enflasyonunun açıklanmasıyla birlikte ev ve iş yerlerine yapılacak kira artış oranı belirlendi. Ev ve iş yerlerine yapılacak kira zammı oranı yüzde kırk sekiz nokta yetmiş üç olarak öne çıktı. Geçtiğimiz ay zam oranı yüzde elli bir nokta yirmi altı olmuştu.
Nisan iki bin yirmi beşten itibaren yenilenecek olan kira kontratları yüzde kırk sekiz nokta yetmiş üç üzerinden yenilenmek zorunda. Bu rakam yüzde kırk sekiz nokta yetmiş üç olarak gerçekleşti. Bunu söylemek gerekiyor.